Evet dostlar, az önce başlangıçta ekmekleri torbadayken çekmiştim. Yanlışlıkla düğmeye bastık. Kapatma düğmesine basmışım. Gerçi aynı şeyi tekrar söyleriz. Sıkıntı yok. Sabah diyorum 9'da yem verdik. Öğlen 1'de verdik. Az önce bir bardak yem verdim. Bir sorayım dedim evdekilere. Bayat ekmek var mı? Şimdi bunları böyle tek tek böyle küçük küçük doğradım. Baksana kaç, kaç yüz tane vardır Allah bilir burada. Torbaya doldurdum hepsini. Torbanın içinde zaten şey yaptım. Kırıntılar dökülmesin diye. Zaten şeyler var. Yavrulu olanlar varmış içeride. Bizim çocuk diyordu baba 4 tane yavru gördüm diyor. 4 tane de yumurta vardı diyor. Geçen ben de bir tane gördüm, cılız dolaşıyordu ortalıkta. Hemen beni gördü, vırt içeri. Videoda da görüyorum. Şeyde kamera var ya. Çıkıyor. Bir bakınıyor sağa sola, tekrar içeri. Ha, fazla dolaşmasın. Aman martılar güm yapar vallahi. Bakalım bu ekmekleri bitirir. Şimdi millet de yazar abi mantar yapar, çiçek yapar. Vallahi yapacak bir şey yok. Yemişim mantarın çiçeğine, ekmekleri bayatladım atıyor, asıyorlar direğe, küf olup gidiyor. Gerek yok. Yesinler. Bir şey olmaz. Ekmeğe ona bakarsan insanlar da yiyor. İnsanlardan mantar oluyor. Çöpe gideceğini kuşlar yesin. En güzeli. Yani bunları yiyince doyarlar herhalde çatapata. Çatlayana kadar yesinler. Baksana biri ekmek derdinde, biri de şey derdinde. Şuna bak, şuna bak. Bak bak. Hiç ekmekle işi var mı onun? Onun işi derdi manitayla. Düşmüş onun peşine. Ben nerede o ya? Bir tane mavi var, onu göremiyorum ya. Kuş. Harbiden o eksik ha. Bakayım. Bir tane böyle mavi şapkalı vardı. Yabozla eş. Kesin onunla takılıyordur bir yere. Erkek yaboz götürmüştür onu. Ya da içeride yumurtası mı var, yavrusu mu var bilmiyorum ki. Olsa gelir zaten yemeğe. Bak onu göremiyorum. Mavi şapkalı. Evet. Bir tane olacaktı. Bak o kuş yok. Harbiden yok, o yok. O da yabozla çiftleşmiş. Akşam olunca gelir o da. Ya içeridedir. Bazısı var öyle kalkmıyor şey yavrunun üstünden. Eğer varsa yavrusu, yumurtası.
Şu yabozlara uyuz oluyorum vallahi var ya. Şuraya bak ya. Öyle bir sahiplenmişler ki burayı. Kesin onların da içeride vardı yuvası. Doya doya yesinler. Bunlar yemediği kadar onlar da gelsin biraz sonra. Bunlar bıraksın zaten şeyler, sıvırcıklar bir gelsin. Serçeler merçeler götürüyor zaten hiç. Onlar da faydalanıyor. Kumrular yesin. Baba şu yaboza bak. Al, ha. Bir tane yaboz dedik ya, bak bir geldi. Aç. Bunlar da ne güzel. Şu karşıki binada güvercinlikler var ya, orada yuvalar var. Bunlar zaten bir yem atıyorum kuşlara, hemen buradan geliyorlar. Hazır buğday. Dediğim kuş harbiden yok. Ben mi göremiyorum? Mavi kafasında ufak bir beyaz lekesi vardı. Harbiden o yok burada. İçeride değilse içeriden Arap çıktı. Bilmiyorum ya, yumurtası mı var, yavrusu mu var? O kuş eğer gelirse, dediğim kuş eğer yabozun peşine takıldıysa hemen onu yakalar, çekeriz kanatlarını. Burada bir erkekle eşleşsin. Yani yaboz eğer götürdüyse onu, geldiği zaman baktım gidiyor, hemen çek kanatlarını. Bize dişi lazım zaten. Erkekler kudurmuş. Bilmiyorum artık içeride mi de. Allah'ım ya. Şu yabozlar da bir tuhaf ya. Dünya önünde bir dünya ekmek var hala. Baba biri burada biri orada kuşları kovalıyor bak. Baba şuna bak. Sanki desem mekanın sahipleri bunlar. Ulan bedava ekmek bulmuşsunuz, yiyin işte. Allah çarpsın bunlar var ya, eğer kümeste de böyle kümese girip bunlar var ya, terör estiriyordur herhalde içeride. Öyle zannediyor. Ulan ben bir sağlığıma bir kavuşayım bak sizi ben neler yapacağım. Bir daha buraya ayak basabiliyorsunuz mu? Baba baba. Bizim dişiyle yakalamış bir tanesi yaboz. Arka enseden götürüyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Manyak bunlar ya. Bulmuş ekmeği de bir de kuşlara saldırıyor. Hadi iyi günler herkese.